Piyasalarda geçen hafta özellikle merkez bankalarının faiz kararları ve açıklamaları bir miktar belirsizliğe neden oldu. Amerika Merkez Bankası FED ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde piyasaların beklentisi doğrultusunda bir değişikliğe gitmedi. Ancak FED Başkanı Powell'ın açıklamaları piyasalarda biraz beklentileri bozdu. Biraz dengesiz bir gidişat var şu anda. Özellikle e, tahvil alımlarıyla alakalı veya faiz artırımıyla alakalı e, yeni bir mesajı yok. Aslında şu tarihte ben faizleri artıracağım diye bir mesaj vermedi. Ancak şahin tonda bir açıklama yaptı. Piyasaların bu da tedirgin etti. Yine Amerika'da enflasyon aslında yüksek ve e, kalıcı bir yükseliş öngörmeye devam ediyoruz. Fed'in ve Fed üyelerin görüşü bu yönde değil. Amerika'daki enflasyonun geçici olacağına inanıyorlar. O yüzden e, dolar varlıklarında uluslararası piyasalarda ciddi bir değer artışı gördük. Yani dolar endeksi doksan iki bandının üzerine yükselmişti geçen hafta. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde de dolar değer kazanmıştı. Bu haftaya baktığımız zaman da tekrar doların iç piyasalarda biraz daha yükseliş trendinde olduğunu gözlemliyoruz. sekiz yetmiş sekiz lira seviyesine kadar yükseldi. Bizim kritik direnç seviyesi olarak takip ettiğimiz sekiz seksen lira seviyesi. Bakalım kısa vadede burası yukarı yönlü kırılacak mı? Eğer sekiz seksen lira seviyesi yukarı yönlü kırılırsa sekiz doksan beş lira seviyesine kadar bu yükselişlerini sürdürebilir. Ama e, dolar endeksi bir miktar geri çekildiği için tekrar dolar T L kurunda bu hafta geri çekilmeler de yaşanabilir. Geçen hafta paladyum, platin, bakır, altın, gümüş gibi değerli metallerde sert satışlar gördük. Özellikle yatırımcılar E T F'lerde sanal ortamda ciddi miktarda altın bozdurdu. Ee, ancak altın bozdurdu ama sadece dolar endeksinin iki puanlık bir artışıyla e, süren bir süreci gördük. Dolar endeksi iki puan yükseldi. Altının ons fiyatı ise geçen hafta yüz on dolar değer kaybetti. Çok ciddi bir düşüştü. Gümüşün ons fiyatı yirmi beş yetmiş beş dolar seviyesine kadar geriledi. Bu da ciddi bir düşüştü. Ancak piyasaların beklediği bir düşüş değildi. Şimdi haftaya toparlanma isteğinde başladı altın ve gümüş fiyatları. İşte bin yedi yüz seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yükselişlerini bin sekiz yüz beş dolar seviyesine kadar sürdürecek. Bu hafta burayı takip edeceğiz. Altın ve gümüş fiyatlarında bugün ve yarınki kapanışlar önemli. Eğer bin sekiz yüz beş dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa yükselişleri de bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesine kadar devam ettirebilir. Ancak bu bin sekiz yüz beş dolar seviyesi bu hafta kalıcı olamazsa bu sefer bin yedi yüz elli dolar seviyesine güçlü bir destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Bant aralığımız geniş bir bant aralığı çünkü piyasalarda belirsizlik halen devam ediyor. Gümüşün ons fiyatındaki yükselişlerin devam edebilmesi için de yirmi altı elli dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Tekrar yirmi altı seksen devamında yirmi yedi sıfır iki dolar seviyelerini direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. Gram altın T L fiyatı ve gümüşün gram fiyatı da E, düşüşler biraz daha sınırlı kaldı. Çünkü dolar yüksek olduğu için dolar kurundan destek görmeye devam ediyor. Yeni haftanın ilk işlem gününde altının gram fiyatı beş yüz lira seviyesinden açılış yaptı. Bugün gün içinde dört yüz doksan beş beş yüz beş lira aralığını takip edeceğiz. Ama kalıcı yükselişlerin olabilmesi için de gram altın T L fiyatının beş yüz on üç beş yüz on dört lira seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Eğer gerçekleştiremez ise yine altının gram fiyatında dört yüz doksan beş yüz on dört lira aralığını takip etmeyi bu hafta için e, sürdüreceğiz. E, gümüşün gram fiyatında da e, bir miktar toparlanma var ama kalıcı yükselişlerin devam edebilmesi için de yedi yetmiş lira seviyesini yukarı yönlü kırması gerektiğini düşünüyorum. E, altın ve gümüş fiyatlarında yükseliş isteği var, toparlanma isteği var. Ancak bu yükselişlerin devam edebilmesi için de yarınki kapanışlar çok önemli. Ben yatırımcısına şunu tavsiye edebilirim. Özellikle e, gram gümüşte ve gram altında yaşanan bu gerileme aslında orta ve uzun vade için yatırımcısına alım fırsatları vermeye devam ediyor. Riskler halen masada kalmaya devam ediyor. Özellikle e, Amerika'daki enflasyon yine artmaya devam ediyor ve bu kalıcı bir enflasyon olacak. Bu tarafta sürpriz yok. F E D her ne kadar faiz söylemlerine başlasa da şu tarihte ben faiz artıracağım düşüncesi yok. Piyasalardaki bu belirsizlikten kaynaklı bence bu gram gümüşte, gram altındaki düşüşler yatırımcısına iyi alım fırsatları sunuyor. Altının gram fiyatında, gümüşün gram fiyatında, altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında yükselişlerin daha bittiğini söylemek çok erken. Özellikle e, Ağustos, Eylül aylarında yukarı yönlü hareketlerin, Temmuz, Ağustos, Eylül bu önümüzdeki üç ay boyunca hareketlerin yukarı yönlü devam etme olasılığını çok güçlü gördüğümüzden dolayı düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz.